Merhaba, günaydın, nasılsınız? Bugün sabahtan çekmek istedim. Ee, çok duyuyorum. Ee, en iyi arkadaşımı doğurmuşum. İyi ki seni doğurmuşum. İşte en iyi arkadaşım, benim iyi arka, en iyi arkadaşım çocuğum. Ee, lütfen bunu çocuklara yapmayın. Yani ee, tamam sizin hoşunuza gidiyor olabilir. Bir anne baba için bence hani güzel bir duygu olabilir. Ama çocuk için güzel bir duygu değil. Çünkü çocuk çocuk yani sizinle aynı şeyde değil. Ee, aynı duyguları yani dertlerinizi dinlemek zorunda değil. Sizin problemlerinizi dinlemek zorunda değil. Bakış açınızı öğrenmek zorunda değil. O çocuk. Çok masumane hayalleri var. Yani ve siz ona gen vurmuş oluyorsunuz. Ve hiçbir zaman bir ebeveyn e, çocuğunun arkadaşı olmamalı. Yani arkadaş ayrı bir şey çünkü. Arkadaş akran demek. Akran da aynı kapasitede olmak demek. Yani siz onun ebeveynisiniz ve daha olgun olmanız, ona yol göstermeniz gerekiyor. Zaten ebeveyn olmanın anlamı da bu. Hani onunla beraber e, aynı kafada olamazsın ama onu e, caydırmaya da çalışırsın aslında. Çünkü yanlış yani yanlış yapıyor da olabilir. Ama kendi yanlışını görerek yaparsa daha hani görür, yanlış olduğunu anlar ve bir daha yapmaz. Ama e, siz ona arkadaşım diye e, bir kendiniz gibi bir çocuk e, yaratmaya çalışmayın. <laughs> Yani e, bu hoş bir durum değil yani. Eğer böyle yapıyorsanız da hani bu gurur duyulacak bir şey de değil. Yani bunu en yakın zamanda hani bir arkadaşımdan da duydum. Hatta çocuğu da liseye gidiyor. Yani e, ara tatilde kendi onu gezdireceğini falan söyledi bana. E, çocuk on beş yaşında. Hani çocuğun hiçbir planı yok. Annesi bir plan yapacak. E, ve o planı beraber gezecekler. Aslında arkadaşım kendini gezdirecek yani. E, burada çocuklar hani bizimle aynı şeyleri düşünemezler yani. O bir çocuk ve her zaman için siz ondan büyük olacaksınız. Hani belki belli bir yaş düzeyinde ha, fikir de alabilirsiniz. Ha, kötü olmadığı müddetçe. E tabii ki mesela teknoloji alanında ben de çocuklardan alıyorum. Benden çünkü daha iyileri takip ediyorlar. Ya da e, yabancı müzik konusunda mesela onlar daha iyiler. E, daha çok severek dinliyorlar falan. Bu gibi konularda yardım alabilirsiniz. Ama çocuk sizin arkadaşınız değil. Yani bunu yapıyorsanız yapmayın. Ya benim annem de bunu bana yapardı ve bu annem de bununla çok gurur duyardı. Tabii ben sonra bu farkındalık e, ve kendi çocuğum olduktan sonra, özellikle kızım olduktan sonra e, bunun hoş bir durum olmadığını düşünüyorum. Yani çünkü çocukla beraber bütün hayatınızı irdeliyorsunuz. Hani ve arkadaş olmanın bana ne gibi faydaları olmuş, ne gibi zararları olmuşu e, tarttığımda e, faydasından çok zararı olmuş. Onun için dediğim gibi e, hem de bir Yani bunu deneyimlemiş biri olarak da söylüyorum. Lütfen çocuklarınızla e, arkadaş gibi davranmayın. Çocuklar kendi arkadaşlarını bulsunlar, kendi arkadaşlarıyla oynasınlar, kendi arkadaşlarıyla gezsinler, kendi arkadaşlarıyla konuşsunlar. Gerektiği zaman da hata yapsınlar. Siz de kendinize e, büyük arkadaşlar bulun yani. Yaşıtlarınız ya da yani o yaşta da gençlerle de arkadaşlık yapmak istiyorsanız bu sizin çocuğunuz olmasın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.